Onu artık yakından tanıyorsunuz İbrahim hocamızı. İbrahim Gökçek hocamız bizlerle birlikte olacak. İkinci konuğum kendisi. Ailenizin herbalisti, bitki uzmanımız efendim. Mevsimlerle ilgili de olarak uygun bir konu belirledik. Kendisi bizlere bitkisel yöntemlerle alerji ve alerji türlerine yakalanan izleyicilerimiz varsa ekran başına diyelim nasıl veda edebiliriz? Bu tür araştırmaları, bu tür klinik araştırmaları yapılmış, doğrulanmış, ispatlanmış bilgilerle, belgelerle hocamız geldi. Hemen hocama dönmek istiyorum. Efendim günaydın. Nasılsınız hocam? Özlettiniz kendinizi.
Hürmeten saygılar, sağ olun.
Bir hafta yoktunuz.
Evet.
Değil mi? Bir hafta gibi süre yoktunuz. Özlettiniz kendinizi. Güzel bir konuyla tekrar geri dönüş yaptınız. Bu arada ben hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Parmağınızdaki alyansınız dikkatimi çekti.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hocam bugünkü konumuz polen ve polen alerjisi. Mevsimlerle de ilgili değil mi?
Evet.
Tam bu mevsimde böyle. Öncelikle alerjinin tanımını yapalım isterseniz. Sonra da alerji türlerine geçelim.
Alerji demek Türkçe karşılığı, Latince kelime, bazı etken maddelere karşı, alergenlere karşı vücudun göstermiş olduğu aşırı reaksiyon.
Hı. Evet.
Aşırı reaksiyon.
Hmm. Hmm.
Nedir bu? Bitki tozları, polenler, çiçek tozları veya akarlar.
Evet. Hmm.
Akar nedir? Mesela ev tozlarının içerisinde küçük böcekler olur. Bunlara akar denir.
Ha.
Akarlar 1 gram ev tozunda, genellikle yatakta kişi yattığı zaman derisi dökülür. Ölü hücreler deri döküldüğü zaman bu deriden mikroplar, yani böcükler, bunlara <laughs> aktar.
Böcekler. <laughs> Böcekler. Minik junior böcekler efendim.
<laughs>
Evet.
5 ila 50 mikron küçüklüğünde, yani gözle gözükmez.
Hı hı. Hmm. Evet. Hı hı.
1 gram tozda 15.000 küçük akarlar, yani böcek şeklinde. Gözle görülmüyor. Allah'tan insanlar görebilirse onu yaşayamaz, çıldırır yani.
Değil mi? Hiçbir şekilde yatamayız yani yatağa falan değil mi?
Yatamaz, yatağa giremez. Evde oturamaz. Çünkü her taraf, evlerde, her yerde bu
Değil mi? Böceklerle dolu.
küçük mikro <laughs> böcek dolu, yani akar.
Mikro böcek. <laughs> Evet.
Bunların da dışkısı insanları alerjiye sebep olur.
Hmm.
Bazı insanlar bu akarlara karşı çok hassas. Hatta bir tanesi hapishanede yatarken bir nedenden dolayı hapse düşmüş.
Hmm.
Akarlar ısırmış adamcağızı, AİDS virüsüne yakalanmış.
Evet.
Yani başkasındaki AİDS akara geçmiş, akardan bu insana geçmiş.
Alerji aslında değil mi? Ölüme kadar sebebiyet verebiliyor. Ölüme kadar götürebiliyor yani ilerleyen.
Alerji, çeşit çeşit alerji var. Eğer ki
Hocam polen alerjisinden başlayalım mı isterseniz?
polen alerjisi, şimdi mesela en tehlikeli bitki Kanada kavağı dediğimiz çok hızlı yetişen bir kavak türü var.
Mevsimle de alakalı. Hı hı. Hı hı.
Kanada'dan geldiği için yıllar önce adı Kanada kavağı.
Hı hı.
Bunun erkek döllenme tozluğuna, çiçeğine kedicik denir. Bir kedicikte 3 ila 5 milyon polen olur.
Hı.
Çok küçük mikro milimetre. Bunlar özel proteinler içerir. Kişi nefes aldığında, nefes verdiğinde eğer ki sinüslere yerleşirse bunun proteini alerjik reaksiyonları tetikler.
Hı hı.
Bunun sebebi de vücudumuzun histamin kortizon dengesinin bozulmasından kaynaklanır.
Hı.
Normal olarak bitki tozlarına, yani bitkilerin çiçek tozlarına karşı bünyemiz
Ama hocam herkese de etkilenmiyor değil mi? Herkese de aynı etkiyi göstermiyor aslında değil mi? Hani bazı bünyeler çok narindir, çok hassastır. Direkt böyle o alerjiyi kapar. Kim insanda da etkilenmez herhalde. Bu bağışıklık sistemiyle de alakalı değil mi?
şimdi bağırsaklardan normal olarak 2 kilo ağır hep bağırsaktan başlıyoruz.
Hı hı.
Çünkü domino taşı buradan devrilmeye başlıyor.
Değil mi hocam? Bütün rahatsızlıkların kökeni nerede efendim?
Bütün rahatsızlar burası tetikliyor.
Bağırsaklarımızda.